Hepinize merhaba arkadaşlar. Köpeklerimiz bugün kavga ediyor. Ve çıktılar. Şimdi şu kardeşiminki. Bu benimki. Şu.
Fatih niye oralarda geziyorsun oğlum?
Dağın yanına gittim.
Dikenlerin arasında geziyorsun. Bak ellerine batacak oğlum, ellerine kalk.
Bak benimkine bak, yatıyor.
Efendim? Evet, kim dedi? Anlıyorum ki ben. Ha, tamam.
Terlik giymedin, niye oldu? Anne ben bir de terlik giydim.
Bugün müymüş cenazesi? Ha? Nerede? Şimdi mi gömüyorlar?
Anne ben terlik giydim.
Bugün.
Terlik giydim. Evet. <laughs> Niye gülüyorsun? Saldırayım sana. Bak konuştum. Saldırdım, saldırdım, saldırdım. Ha. O. Bırak bile. Bırakmayacağım. Bırak bile. Bırakmayacağım. 5 kolay. 2 kolay biz. Ne 5'e?
Isırma yok bak. Isırma yok.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz lan? He?
En tatlısı benimki var Fatih'inki. En tatlısı dedim bir tane alma. Tam buraya
Ayak duyuyor mu? Baba bir şey söyleyeyim mi? Ayak biliyorum ben.
Isırma.
Baba ayak biliyorum bak.
Yapma.
Aferin.
Ayak biliyorum.
Aferin.
Allah haylandırdı.
Ayak biliyorum. Ayak.
Bakın göremediniz ve kaç.
Duyuyor.
Isırmayın lan birbirinizi.
Isırayım demeyin ha. Döverim yoksa. Dövmem tabii. Ne yapacağız bugün? Baba bugün günlerden ne? Benim doğum günüm bugün değil mi?
Hadi korkuttun köpeği.
Baba dur bile. Baba.
Kaçma. Kaçma seveceğim, kaçma kaçma.
Bas oraya bas.
Kaçma.
Tamam. Bas oraya, dönüp alacağım seni.
Kaçma.
Bas oraya.
Kaçma kaçma.
Allah Allah.
Kaçma kaçma. Bugün anne günü arkadaşlar.
Oğlum yapıştı.
Ona bir yer hazırladım.
Ya ya ya.
Bir de benim doğum günüm değil mi?
Ya ya ya.
Baba bugün benim doğum günüm.
Evet.
Senin de döndüğünü tezahür.
Kızmak yok. Ama annem kızdı. Neyse bir şey olmaz, kızsın.
Düzelteyim buradan ben anne.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Düzelteyim baba.
Benim doğum günüm Fatih'in değil.
Onun da var.
Onlar da var benim de.
Evet de ağlı.
Hayır benim toprağı da aramam var.
5 yaşına girmiyor değil mi? Okula gitmiyor daha.
Benim toprağı var.
Ben daha benim sınıfta.
Şimdi evde.
Dedi.
Arkadaşlar yamuk görünüyor. Ben şuradan.
Gitti.
Yap.
Baba neden yapıyor?
Bu da kıskanıyor bak.
Köpek
Bu da kıskanıyor. Baba biliyor musun?
Ha.
Bak daha bak senin telefonundan yeşil gösteriyor. Çok yeşil. Bak bak gösteriyor. Ama bak gerçek seninki çok güzel gösteriyor. Senin telefonu sevdim.
Evet.
O zaman değiştirelim mi?
Anneninki böyle çekmiyor mu?
Hem eskiden hatırlasana. PUBG Mobile'da her şey böyle gri gözüküyordu.
bir de patlama bak. Bir patlama böyle.
Bundan değil de. Ay seni yiyeyim ben, yiyeyim seni.
Bu bir baba.
Seni yiyeyim ben. <laughs> Ay çok sevdi. Ay çok sevdi.
Çıkalım mı eve? Gel Fatih.
Arkadaşlar size bir şey göstereceğim ilk önce. He, ben birden böyle kaçırdım köpekten o fucking'i göstereyim ben. Şu kardeşim. Şu işte. Vurma.
Öyle diyor. Dedim sana.
İşte. İşte bu.
Ama yani öyle diyor ama.
Bu derine kadar gitti. Bu apartman girdi. Çıktı çıktı çıktı. Şuradan şuraya kadar. Şuraya kadar. Hani şuraya kadar oldu. Bir de ben önüme bakmıyorum, kameradan bakıyorum.
Anne ben.